İnsanlar onlara uyabilsinler. Vel guzatu iza rakibu lil fahri vel huyala. Ha, bir de askerler var değil mi? Onlar da böyle böbürlenerek, kibirlenerek ve haracu lit-tama'i femeta yazfaru bil adu. Onlar da böyle gururlu, kibirli bir şekilde bineklerine binseler, savaşa giderken dertleri de ganimet olsa. Ulan şunları yenelim de birkaç cariye alalım. E biraz ganimet geldi mi ganimetten de biraz alalım. Çorbadayız derdinde olurlarsa o zaman o zaman <coughs> düşmana ne zaman zafer kazanacaklar bunlar? Derdi Allah'ın dini yükselsin değil ki. Askerin derdi Allah'ın dini yükselsin. İ'lâ-i kelimetullah. Allah'ın kelimesi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah en yüce olsun. Derdi bu olacak askerin. Derdi bu olan asker ölürse şehittir. Derdi dünyalık olursa derdine göre kıymeti olur maalesef.